Bu bölümde İncil'in Yakup bölümünün ayetlerini Kuran bağlamında ele alacağız ve Kuran ile örtüşen ayetlerine bakacağız. İncil'in Yakup bölümüne baktığımızda Yakup bölümünün İsa'nın kardeşi Yakup tarafından yazıldığını veya ona ilham edilen ayetler olduğunu görürüz. Bu bağlamda Yakup'taki ayetlerin Yakup'a vahyedilen ayetler olduğunu düşünebiliriz. Ve Yakup'un kendisine baktığımızda da Yakup'un neredeyse İsa'ya benzer şekilde öldürüldüğünü görürüz. Yakup başkâhin, yani Yahudilerin baş hahamı tarafından insanların kışkırtılması neticesinde taşlanarak öldürülmüştür. Yani recm edilmiştir adeta. Ve Yakup'un mesajına baktığımızda İsa'nın dağdaki vaazıyla uyum içerisinde olduğunu görürüz biz. Neredeyse İsa'nın dağdaki vaazıyla aynı mesajı insanlara, iman edenlere aktarmıştır. Ve genel çerçevede Yakup içerisindeki ayetlere baktığımızda da Yakup'un iman edenlerin tutum ve davranışlarının nasıl olması gerektiğini anlattığını görür ve onları okuruz. Öncelikle Yakup bölümünün 1. babındaki 2. ayet ve 12. ayete baktığımızda burada göze çarpan şey imtihan meselesidir. İnsanların veya insanlığın imtihan edilmesine vurgu vardır. Yakup ilgili ayetlerde şöyledir. Kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın der 2. ayette. Ve 12. ayete baktığımızda da ne mutlu denenmeye dayanan kişilere. Denemeden başarıyla çıktığı zaman Tanrı'nın bahşettiği yaşam tacını alacağından bahseder. Yani sonsuz yaşama kavuşturulacağını ve cenneti hak edeceğini söyler. Kur'an'a baktığımızda da aynı vurguyla insanların veya insanlığın imtihan edildiği vurgusuna rastlarız. Birkaç önemli ayet vardır. Bunlardan bazılarını okuyacağız. Özellikle 21. surenin 35. ayeti, 6. surenin 165. ayeti ve 67. surenin 2. ayeti dikkat çeken ayetlerdir Kur'an'da. Ve biz 21. surenin 35. ayetine baktığımızda her nefis ölümü tadacaktır. Biz sizi sınamak için şerre de hayra da müptela kılıyoruz. Sonunda dönüşünüz bize olacaktır yazdığını görüyoruz. Ve akabinde 67. surenin 2. ayetine baktığımızda o hanginizin daha güzel iş yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratandır yazdığını görürüz. Ve bir diğer önemli ayette 6. surenin 165. ayetidir. Sizi yeryüzünün halifeleri yapan, size verdiği şeylerde sizi denemek için kiminizi kiminizden derecelerle üstün kılan odur yazdığını görürüz. Kur'an'daki imtihan vurgusu, insanların imtihan edilmesi ve bunun neticesinde sonsuz hayatı kazanma vurgusu da Yakup'taki gibi belirtilmiş olur.
Ve Yakup'un 1. babının 5. ayetine baktığımızda içinizden birinin bilgelikte eksiği varsa herkese cömertçe azarlamadan veren Tanrı'dan istesin. Kendisine verilecektir der. Dolayısıyla bu da bize anlayamadığımız, problemli olan veya bilgimizin yetersiz olduğu noktalarda zora düştüğümüz konularda o konuları belirli bir olgunluğa erişmek üzere kuluçkaya bırakmamızı ve Tanrı'ya bunun için dua etmemiz gerektiğini, ondan yardım istememiz gerektiğini hatırlatır. Bunu da biz Kur'an'ın 20. suresinin 114. ayetinde görürüz. Rabbim ilmimi artır. Yani Kur'an bu şekilde bir dua edilmesi gerektiğini söyler ve bize bu yönde rehberlik eder. Bilgi eksikliğimizin tamamlanması için Tanrı'yı biz yardıma çağırırız. Yakup'taki bir diğer ilginç ayet 6. ayettir. 1. babın 6. ayeti şöyle der. Kuşku duyan kişi rüzgarın sürükleyip savurduğu deniz dalgasına benzer. Her bakımdan değişken, kararsız olan kişi Rab'den bir şey alacağını ummasın. Ve Yakup burada ilginç bir benzetme yapar. Rüzgarın sürükleyip savurduğu dalgaya benzetiyor bu insanları, şüphede olan insanları. Bunların her yöne savrulabileceğinden bahsediyor. Bu yöndeki bir benzetmeyi de yine Kur'an'da görürüz biz. Kur'an'a baktığımızda da yine Kur'an'ın 14. suresinin 18. ayetinde de Kur'an rüzgar benzetmesini yapar. Ayet ise şöyledir. Rablerine karşı nankörlük edenlerin iyi işleri tıpkı fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu küle benzer. Kazandıklarından hiçbir şeyi ele geçiremezler. İşte derin sapıklık budur der. Mesaj olarak belki aynı mesaj verilmiyor. Bilgi eksikliğinin Tanrı'dan istenmesi, onun yardıma çağrılması, yardım talebiyle ilgili bir durum değil ama benzetme olarak Yakup bölümünün ilgili ayeti, 6. ayeti, Kur'an'daki 14. surenin 18. ayetindeki rüzgar benzetmesiyle aşağı yukarı aynı şeylerdir. Yani aynı benzetmeler kullanılarak farklı mesaj verilmiştir. Yakup'taki bir başka ayet 1. babın 13 ve 14. ayeti. Ayartılan kişi Tanrı beni ayartıyor demesin. Çünkü Tanrı kötülükle ayartılmadığı gibi kendisi de kimseyi ayartmaz. Herkes kendi arzularıyla sürüklenip aldanarak ayartılır. Bu da ilginç bir ayettir. Yakup bölümünde Tanrı'nın kötülükten yana olmadığını, kötülüklerle insanları ayartmadığını söyler. Herkesin kendi arzularıyla bir tek bir şekilde sürüklenip aldanarak ayartıldığından filan bahseder. Biz bunun Kur'an'daki iz düşümünü 4. surenin 79. ayetinde görürüz. Kur'an'daki ilgili ayette şöyle der. Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Sana gelen her kötülük de kendi günahın yüzündendir. Dolayısıyla burada da Yakup bölümündeki ayetle aşağı yukarı aynı şeyi görürüz. Bütün iyiliklerin Allah'tan olduğunu ve Allah'ın kötülükten yana olmadığını, dolayısıyla insanların başına gelen kötü şeylerin insanların kendi kazançları, kendi elleri, kendi yaptıkları yüzünden başlarına geldiğini de yine bu ayetten okumuş oluruz. Yakup'ta söylenen aynı yöndeki ayetle. Yakup'un bir diğer ayeti 1. babın 19. ayetidir.
Şunu aklınızda tutun. Herkes dinlemekte çabuk, konuşmakta yavaş, öfkelenmekte de yavaş olsun. Burada Yakup bölümünün ayetlerinde 3 şey tavsiye ediliyor. Dinlemekte hızlı olunması gerektiği, yani sözü işitmek, farklı fikirler bile olsa onlara kulak vermek, dinlemek her şeyden önce. Kur'an'a baktığımızda da Kur'an'da da yine 39. surenin 18. ayetinde önemli bir tavsiyeyi görürüz inananlara. Onlar ki sözü dinler ve en güzeline uyarlar der ayet bize. Dolayısıyla Allah Teala burada sözü dinlemenin her ne fikir olursa olsun onu dinlemenin önemli bir erdem olduğu hatırlatılmış olur bize. Öncelikle dinlemek şarttır. Sonra onu kritik edip en güzeline uymak bir inanan için en önemli erdemlerden birisidir. Ve 19. ayette bir diğer dikkat çeken şey de yine öfkeyle ilgili kısımdır. Bu 20. ayette de devam eder. Çünkü insanın öfkesi Tanrı'nın istediği doğruluğu sağlamaz der. Dolayısıyla öfkelenmemek yine bir mümin ve inanan için en iyi erdemlerden birisidir. Peki öfkeyle ilgili Kur'an ne diyor diye baktığımızda da yine önemli ayetleri görürüz Kur'an'da. Mesela 5. surenin 8. ayetinde ve 3. surenin 134. ayetinde de Kur'an'ın öfkeyle ilgili söylediği şeyleri okuyabiliriz. Kur'an'a baktığımızda da 5. surenin 8. ayetindeki ifade şöyledir. Allah için adaletle şahitlik edenler olun. Bir topluluğa karşı duyduğunuz kin ve öfke sizi adaletten saptırmasın der. Kur'an burada çok önemli bir şeyden bahseder aslında. Yani adalet duygunuz o kadar iyi olması gerekir ki birine karşı olan öfkeniz ve kininiz bile o adalet duygunuzu yok etmemesi gerekir. Bu anlamda da hem Yakup'un ayetleri, Yakup da ne diyordu? Çünkü insanın öfkesi Tanrı'nın istediği doğruluğu sağlamaz. Yani öfkeliysen doğru olamazsın. Kindarsan birine karşı adaleti yerine getiremezsin. O nedenle zaten Kur'an diyor ki birine karşı olan kin ve öfkeniz sizi adaletli davranmaktan alıkoymasın. Ve 22. ayete baktığımızda Yakup'un şöyle yazar: Tanrı sözünü yalnız duymakla kalmayın, sözün uygulayıcıları da olun der. Bu da yine Kur'an'da çok ilginç ayetlerden birine bizi gönderiyor aslında. Çünkü Yakup burada ilahi metinlerin, gelen vahyin veya kitabın sadece dinleyicileri olmayın diyor. Ve maalesef bunu birçoğumuz yapıyoruz. Vahyi dinliyoruz fakat onun uygulayıcıları olamıyoruz gerçek anlamda. Yakup burada sözün sadece dinleyenler değil veya biz bunu şimdiki halimize uyarlarsak okuyanlar, tartışanlar olarak değil, hayır onun uygulayıcıları da olmaya bakın der. Kur'an'da bunun iz düşümünü nerede görürüz? 62. surenin 5. ayetine bakarsak meşhur bir ayettir. Kitap yüklü eşekler benzetmesi orada yapılır. Aşağı yukarı Yakup'la aynı mesajı verir bize. Kendilerine Tevrat yükletilip de sonra onu taşımayan, onun buyruklarını tutmayanların durumu, kitaplar taşıyan eşeğin durumu gibidir. Burada da Yahudiler üzerinden bir benzetme yapılmıştır. Tevrat'ı aldıkları halde onun gereğini yerine getirmeyenler, yani onu taşıyamayanlar veya o buyrukları yerine getirmeyenlerin kötü bir benzetmeyle Kitap yüklü eşekler olduğuna benzetiliyor. Dolayısıyla burada verilen mesajla Yakup'un 22. ayette, 1. babın 22. ayetinde verdiği mesaj aynıdır. Yani sözü yalnız duymakla kalmayın, sözün uygulayıcıları da olun. Ve Yakup'taki bir diğer ayet, son ayetimiz 1. babın 26 ve 27. ayetleridir. Baba Tanrı'nın gözünde temiz ve kusursuz dindarlık, kişinin sıkıntı çeken öksüzler ve dullarla ilgilenmesi ve kendini dünyanın lekelemesinden korumasıdır. Bunlar müthiş mesajlardır aslında. Yakup bölümünü okumanızı tavsiye ederim. Müthiş mesajlar verir inananlara. İki şey ön plana çıkıyor aslında. Öksüzler ve dullarla ilgili olan buyruklardır. Çünkü burada Tanrı'nın gözünde temiz ve kusursuz dindarlığın bunlarla ilgili olduğunu söylüyor. Birçoğu bilecektir. Kur'an'da öksüzlerle, yetimlerle, yetim haklarıyla ilgili birçok ayetler vardır ve dullarla ilgili işte ayetler vardır. Bunlara da bakılması gerekir. Ben birkaçını okuyacağım. Kalanını sizin incelemenize bırakacağım inşallah. Bunlardan birisi 65. surenin 6. ayetidir. Ve şöyle yazar: boşadığınız o kadınları gücünüz ölçüsünde oturduğunuz yerin bir bölümünde oturtun ve onları sıkıştırıp evden çıkmaya zorlamak için kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Şayet gebeyseler yüklerini bırakıncaya kadar onların geçimini sağlayın diye devam eden ayettir. Burada kadınların, dul kadınların haklarının korunmasına ilişkin bir takım emirler verilir, tavsiyelerde bulunulur. Ve bir diğer ayet Bakara suresinin 2. surenin 231, 232 ve 241. ayetidir. 241. ayeti okursak orada da önemli bir tavsiyeyi göreceğiz biz. Şöyle der Kur'an: boşanmış kadınlara uygun olan geçimlerini sağlamak Allah'ın azabından korunanlar üzerine bir borçtur. Yetimlerle ilgili ayetleri de umarım siz okursunuz Kur'an'da. Ben ilgili ayetleri vereceğim, referans ayetleri. Dolayısıyla Yakup'un burada kusursuz dindarlıktan bahsederken iki unsuru ön plana çıkarmasını, öksüzlerin hakkı ve dulların hakkını ön plana çıkarmasını Kur'an'a baktığımızda da Kur'an'ın geneli içerisinde, bütünü içerisinde önemli ve özel bir yeri vardır. Yetim hakkı ve boşanmış dul kadınların hakkından Kur'an özellikle bahseder ve bunlara iyi davranılması, adaletli davranılması ve hakkaniyetli davranılması gerektiğini de söylemiş olur. Bu anlamda Kur'an ve Yakup'un 1. babının ayetlerine baktığımızda önemli derecede içerik ve mesaj açısından aynı şeylere sahip olduklarını görürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Selamlar.